Bu esnada bir karınca ağzında küçük bir su damlasıyla telaşla alevlerin göbeğine gitmekteymiş. Haşmetli bir kartal onun bu telaşını görüp sormuş. Nereye böyle? Ağzındaki su damlasını ne yapacaksın? Karınca, İbrahim'in yakılacağı yere gidiyorum. Suyu ateşe bırakacağım demiş. Kartal gülmüş. Senin bir damla suyun ona ne yapabilir ki? Su taşıyan karınca mağrur. Olsun demiş. Hiç olmazsa safımız belli olur.
Mustafa!
Hünkârım.
Biliyorum beklediğin karar bu değildi. Lakin hakimiyetimizi kabul etmiş, bize boyun eğmiş kafirin üzerine yürümenin ne manası var? Üstelik elimizde Elkas Mirza gibi bir fırsat varken.
Siz en doğrusunu bilirsiniz elbette hünkârım. Fakat Yüce Atam, rahmetli Sultan Mehmet Han bu uğurda kaybetmedi mi canını? En büyük arzusu kafirin kalbi Roma'yı almak ve diyar Rum'un Kayseri olmak değil miydi? Tıpkı sizin gibi. Siz de civan bir şehzadeyken bunun hayaliyle yanıp tutuşmadınız mı?
Bu bir hayal değil Mustafa'm. Bilakis şu an adım adım yürüdüğüm yolun ta kendisidir. Unutma, kılıcımın gölgesiyle kazanacağım bu zafer, zaferlerin en büyüğüdür.
Ya şartınızı kabul etmezlerse hünkârım?
O vakit gölgeler çekilir ve kılıcım bir yıldırım misali yakar yok eder hepsini.
O vakit geldiğinde yanınızda olacağımdan şüpheniz olmasın hünkârım.
Mustafa'm, benim ilk göz ağrım, aslan parçam.
Bu yaşadığımız hadiseler, kaftan meselesi beni ziyadesiyle müteessir etti. Neyse ki şükürler olsun hepsi geride kaldı. İnşallah birbirimize olan itimadımız bundan böyle bir daha sarsılmaz.
Sarsılmayacak hünkârım.
Hazırlıklar biter bitmez sefere çıkacağız. Ben senin de benim yanımda olmanı isterim. Lakin malumun olduğu üzere bu acem seferleri hayli uzun ve meşakkatli oluyorlar. Bu yüzden benim yanımda olamayacaksın. Aksine burada emanetim olan tahtıma sahip çıkacaksın.
Hünkârım, işittiğim doğru mu? Beni saltanat naibi olarak mı tayin edeceksiniz?
Mihrünnisa Hatun ile gizlice nikah kıydıklarını öğrendim. Bu münasebet uzun zamandır devam ediyormuş. Öyle ki Hatun şehzademizin bir çocuğuna gebe kalmış.